Mesai harcadım bu geçen zamanda. Bir de hani genel olarak da takip ediyordum. Soruya tersten bakıyorum ben. Şimdi eğer Amerika'daki bu enflasyon geçiciyse, yani ulaştırma vesaire gibi şeylerden kaynaklı, hatta ikinci el otomotivden kaynaklı, o zaman Türkiye'dekinin de geçici olması lazım. Çünkü bizim son birkaç aydır baktığımız zaman enflasyonda en yüksek gördüğümüz kalemler ulaştırma.
Doğru.
Ve yani daha da aman aman bir şey görmedik ulaştırmada. Çünkü aşıları yeni oluyoruz. İşte hala ağrısı <laughs> kolumuzda aşıları.
Hı hı. <chuckles> Çok geçmiş olsun bu arada tekrar hocam.
Teşekkürler. O yüzden yani daha bu şeyler başlamadı benim gördüğüm kadarıyla. İşte hafta sonu günübirlik bodrumlar bilmem neler, zaten müsilajlar falan filan. Ne olacağı belli değil. Dolayısıyla bu bence şey, hani öyle kısa vadede çok herkes rahat olsun, bu enflasyon geçici denecek bir enflasyon değil. Tabii ki %5'ler seviyesinde muhtemelen kalıcı olarak seyretmez ama eskisi gibi, yani 90'lar 2000'lerin başındaki gibi gelişmiş ülkelerin çok düşük seviyeli enflasyonlar, negatif reel faizler falan gibi noktalarda olamayacağını düşünüyorum ben önümüzdeki dönemde.
Peki
Gibi görünüyor hala ve onun belirsizliğine karşı erken bir hamle yapmak istemiyorlar gibi. Bununla beraber
Yani acele etmeyelim mi dediler şimdi Delta varyantı da dünyada, hatta bir de Plus'ı çıktı, ne olacağı belli değil. Çok da önden konuşmuş da bulunduk ama acele etmemekte fayda var mı dediler sizce hocam? Ben tabii bayağı bir Türkçeleştirdim ama. <laughs>
tabii şu anda virüs yani iPhone'dan daha çok update'i gelen nadir şeylerden biri olduğu için her yeni modeli çıktığında başka bir etki yaratıyor ekonomilerde. Bununla beraber hani enflasyonla da ilgili özellikle ücret artışlarından ve ücret artışıyla ilgili beklentilerinden dolayı henüz bir hani iç rahatlaması olmadığını görüyoruz yeni tutanaklara baktığımızda. O nedenle hani güvercinmiş gibi görünüyor ama böyle tat kaçıran bir gelişme raporlarla da bunu gösterdiler. Yine böyle bizim aleyhimize olabilecek bazı açıklamalar yapılabilir gibi olsa da hani ben kendi adıma Amerika'da ve Avrupa Birliği'nde de belki orada da çünkü enflasyonla ilgili sıkıntılar var. Bu gelişmiş ülkelerdeki enflasyonun çok da öyle hani dillendirildiği kadar kısa vadeli ve geçici olacağına dair bir düşüncem yok.
Peki Lagarde önemli.
Fed'in alacağı kararlar enflasyonun kalıcı mı yoksa gerçekten pandemi nedeniyle geçici bir şekilde mi bu kadar arttığı Amerika'da, ki bununla beraber Avrupa'da da Almanya'da da rekor enflasyonlar görmeye başladık. Aslında gelişmiş ülkelerde Enflasyonun artık beklenenden yüksek olacağı beklentisi, bir paradigma değişmesi beklentisi literatürde olan bir şey. Yani son 1,5-2 yıldır tartışılan bir konu. En sonunda 2020 sonunda yabancı basında dillendirilmeye başlanan bir konu. Dolayısıyla hani bu eğer geçici bir durum değilse zaten onunla ilgili atılacak adımlar çok daha somut olacaktır. Çünkü delta varyantının da çok fazla etkilemediğini veya etkilemeyeceğine dair bir inanç olduğunu görüyoruz yabancı piyasalarda. Bu böyle olduğu noktada da zaten varlık alım azaltılması ile ilgili de atacakları hamleleri muhtemelen atacaklardır. Ama orada bir şansımız, eğer istihdamı bekledikleri ölçüde arttıramazlarsa, çünkü Fed'in bizim Merkez Bankamızdan farklı olarak pozisyonu enflasyona odaklandığı kadar istihdama da odaklanabiliyor. Orada belki biliyoruz zaten yani bu grafikte de sol tarafta. Yine döngüsel olarak baktığımız zaman son dönemde bir artış var. Dolayısıyla bu enflasyonun geçici mi kalıcı mı olacağı konusu zaten bir önemli olan nokta. Ben bunun çok geçici olmayacağını, birkaç ay içerisinde geçmeyeceğini düşünenlerdendim. Zaten daha sonra da Powell açıklamalarında enflasyon geçici olacak ama hani bu geçicilik çok hızlı bir şekilde ortadan kalkacak bir durum değil. Ama bu enflasyon bir noktada hedefledikleri %2 seviyelerine yine düşeceği şeklinde. Ama bu bir yıl mı olur, 9 ay mı olur? Yani bu biraz muallak şu anda ama piyasa